Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Magic Rampage oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar sakin oluyoruz ve şöyle bir şey söyleyeceğim. 40. bölümü şu an oynanmış olarak görüyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Bunu ben oynamadım. Bunu ben oyunu açık bırakmışım. Video çekecektim. Oyunu açık bırakmışım. İşim çıktı. Lavaboya gittim. Biraz uzun sürdü, siz anladınız lavabo işi. Ondan sonra kardeşim gelmiş bu bölümü oynamış. Benim videomu izlemiş abisi. Gitmiş 3 taşı da almış. Sonra ben bir geldim abi, bir baktım. Böyle garip garip şeyler olmuş. Anasını satayım. Şu an bölüm oynanmış gibi gözüküyor ama ben oynamadım. Şu an bu bölümü ben oynamadım. Bunu kardeşim oynamış. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Tabi buna inanmayanlar olacak ama yapacağım bir şey yok. Benden şu an bu kadar oluyor. Cidden ama ben tam oynamadım. Tamamını değil, hiç oynayamadım. O yüzden yapacak bir şey yok hani. Şu an normal bir şey olacak ama ben oynamadım. Dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar bir de yavaştan ben söyleyeyim. Sabahları en azından birkaç günlüğüne belki de sabahları artık Magic Rampage çekeceğim ki sabahları dedim öğlenlere yakın. Akşamları tank oyunu çekeceğim. Bunun nedeni bir arkadaşımdan dolayı. Sabahları pek müsait olmuyor. Akşamları gelen insanlar müsait olduğu için öyle olacak. Yani şimdilik sabahları Magic Rampage, akşamları da tank oyunu videosu gelecek. Bölümümüze girelim. Dediğim gibi tekrardan söyleyeyim. Bu bölüm ben oynayamadım. Oynamadım. Kardeşim oynadı ve şu an doğal tepkiler olacak. Buna yani inanmıyorsanız artık yapabileceğim bir şey yok ya. Evet. Birkaç saat önce dedi. Geldik diyor. Ay haritası ileride kilitli diyor. Evet. Gidip onu alalım diyor. Gidip onu alalım mı diyor. Sen de mi geleceksin lan? Ne oluyor lan? Hoppala. Bu şimdi kim oluyor? Bu kral mı acaba bu? Bu kral mı acaba ya? Lan oğlum. Kralın yanında bari rahat verin. Bu arada krala vuramıyorlar, onu fark ettim. Bence bu kral. Bence şu an yanımızda olan kral. Bana öyle geliyor da kralın da ne garip bir tipi varmış la abi la. Anahtar versene oğlum. Lan kralın yanında vurmayın, döverim bak size. Tamam. Bence de kral olabilir ama başka birisi de olabilir. Bence kral abi, bana öyle geliyor. Tamam. Ay haritasını şu an almaya gidiyoruz. Ay haritası burada mı acaba lan? Evet, ay haritası bu sandığın içindeymiş. Zaten belli oluyor, sandığa bak.
Bu formdaki ona dokunamıyorum diyor ama sen bana yardım edebilirsin diyor. Tamam. Nasıl alacağım ben? Anahtar yok abi. Kızıl anahtar. Tamam da anahtar yok birader. He tamam. Verdi bana direkt abi. Ha. Oha bu ne la böyle? Neymiş la bu? Zaman pusulası olarak da adlandırılır. Adlandırılan efsanevi bir eserdir diyor. Ulan acaba bunu kullanan zamanda böyle hareket edebiliyor mu? Ulan öyle bir şey şekli varmış kuzen. Bu arada camı kapattım arkadaşlar. Ses gelmesin diye. Bayağı bir uzun bölüm olacak sanırsam. Evet, ne oluyor şimdilik? Gel gidik. Hadi gidelim, ne yapacağız la söyle. Aha, ejderha serbest bırakıldı diyor. Acele etmeliyiz. Biz bu arada arkadaşlar <laughs> geçenki bölümde izlemeyenler varsa gidin izleyin lan. <laughs> Geçen bölümde ejderhanın kafasını kestiydik arkadaşlar. Şöyle iyisinden bir sildiğe çektiydik ona. Ne oluyor birader? Ben oynamıyorum şu an ha. Şimdi senin için son bir görevim var diyor. Neymiş? Üzgünüm, bunu yapmam lazım. Ne diyorsun lan? Ne oluyor la? Aa, komutan içine çekiyor. Lan. Kaç la? Hoppala. Çok güzel. Mükemmel oldu. Zaten nana yediydik. Şimdi hep de nane yedik. Kral komutanın bedenini ele geçirdi arkadaşlar şu anda. Kralın içinde komutan var yani, öyle düşünün. Adam bir bedeninden taşıyor şu an. Allah kahretsin. Bir de biz en son onunla gezeliyorduk abi. Kralla. Ben diyorum bu komutan niye görünmüyordu hiç? Şaka gibi ya. Yanımdaki kim lan? Ananı satayım, kral burada dur. Bunun için şu an komutan var arkadaşlar. Dikkatli olalım, sapık gibi hemen. Da bize o kadar kötü şey yapmıyor gibi ya. Bize o kadar kötü davranmıyor. Gerçi komutan bedeni ele geçirirken bile üzgünüm falan dedi. Ona da kötü davranmadı da neden acaba? Kim geliyor la? Bize derken senin yanında kim var lan? Bu arada arkadaşlar pis yüzlü asker biziz. Bu asker büyük ihtimalle kralın bedeni içinde komutan olduğunu bilmiyor. Bana öyle geliyor şu anda. Kim geliyor la? Aha. Uzaklardan bir tane yavşak geldi arkadaşlar. Ya bu ne böyle bebek gibi oyun oynuyor lan? Sen şu patlamtadan bir bak bakayım. Ne oldu lan? Hemen öldün mü? Öldü bu arada bence o ha. Yok ölmemiş. Nerede la bu?
Şunları alalım. Aa, koruyucular var. Aha. Gel lan buraya. Senin namussuz seni. Gel lan buraya. Ya kardeşim her seferinde ışınlanıyor bu ya. Ya böyle koru oynayacaksan oynamayalım birader. Ne bu ya? Allah Allah. Aha gel lan buraya. Gel lan buraya. 10K, 11K, 6K. Aha en sonda aldı başını. Ne oldu la? He? Tipe bak tipe az. He? Şunu da alayım. <laughs> Ya oğlum adamın sinirini bozma. Ters psikoloji mi yapıyorsun lan? Asa kralın yanına mı gidiyor acaba Asa? Ben de gideyim mi Asa'yla? Ha gidiyorum galiba. Ya valla ne oluyor la? Ne oluyor oğlum? Hoppala orada bir şey geldi. Bu kayboldu. Ben herhalde Asa'yla gidecek. Ananı burası şey değil. Bu arada abi deprem mi oluyor lan? Ne oluyor? Kale yıkılıyor galiba. Dur. Öl la. Öl bakayım. Lan koruyuculara bulaşmayın sizi var ya kafanızı koparım burada. Basın gidin la. Tamam. La o şey lavuk nereye gitti ya? O geride mi kaldı o? Ya yok o yeri kapalıydı zaten. Mal mıyım neyim ben bir dakika. O nerede ya? Of. Aha burada. Ne oldu sen? Ne bu ölmüyor bu la? Sen VS mi açın? Ne yapacaksın? Heh. Ne oldu la? Yuh anasını satayım. Bu ne la? Ya bu da ölmüyor. Ne yapacağız? Şuraya çıkabiliyor muyum? Aa çıkamadım. Çıkamadım. Abi dur. Abi çıkamadım. Uf uf uf. Vur. Vur vur vur. Çabuk. Hızlı. Hızlı vur. Bir tane daha vur. Aha öldü. Öldü. Ölmedi kaç. Ölmedi kaç. Abi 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 abi. Manyak. Patlama tadına bak canım benim gel. Gel tadına nasıl tuzu eksik mi gel. Gel. Gel buraya. Abi. Abi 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 abi. Gel lan buraya. Bitti. Bitti. Oo bitmedi bitmedi bitmedi. Bitmedi dur. Tamam sakin ol bir şey yok. Öldü. Vallahi öldü. Ya öyle ağzına verirler işte ya. Ağzını kırdı çocuğu. Aç ağzını oğlum. <laughs> Neyse. Ne oldu? Sanki bir yamulmuş gibisin. Yandan çaklı. Aha kral geldi. Asa da geldi. Ne oluyor la? Şu asa şunun işini bir öldür bitir la ha. Evet. Oha. Oo bayağı bir rün verdi la. Güzel güzel güzel. Çok güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Burası kapalı. Portala geri dönüyoruz galiba arkadaşlar. Oğlum ben kaç tane boss kestim la? Bir tane boss oradan kestim. İki tane. Oğlum ben ne yapacağım burada şu anda? Aha ne oluyor? Ekran buraya geldi şu anda. Ne diyorsun lan? Aha bu kim lan? Ha bizim eleman. Tanıdık bu tanıdık. Yabancı değil bu.
Anlamıyorum diyor. Neyi anlamıyorsun lan? Geçmişi değiştirdin diyor. Ama hiçbir şey olmadı diyor. Ne diyor la bu? Henüz işim bitmedi. La bunlar nece konuşuyor? Vallahi anlamıyorum ben arkadaşlar. Diyor ki ay haritası sende kalamaz diyor. Ay haritası şu an arkadaşlar kralda, aslında komutandaydı. Kral komutana bedeni ele geçirince otomatikman ay haritası... Ne oluyor la? Lan! Lan şeyi öldürdü. Aha. Dur, çok kötü, şu an çok kötü şeyler oluyor. Çok kötü şeyler oluyor şu an arkadaşlar. Şu an kral bizim bedenimizi ele geçirmeye çalışıyor galiba. İstesem gitmiyorum ama mecbur gitmek zorundayım galiba, bakayım. Vallahi billahi. Tüh, Allah kahretsin, şu an bana mecburum galiba. Yoksa böyle bitmeyecek. Allah belanı vermesin. Bizim arkadaş öldü. Şu an kralın içinde bir ben varım bir de komutan. Ne oldu la buna? Hep de nane yedik. Çok güzel. Mükemmel. Efsane ya. Bu adam hayatta ölmez. Allah bilir ne olacak şimdi la. Nane yedik. Nane yedik beyler. 41. bölümde çok kötü şeyler olabilir. Değil mi la oyun? Oğlum oyun bitti mi? Yok la, bitmedi. 41, 42, 43, 44 vardı orada. Vardı vardı, bitmedi oyun. Bizi yiyorlar bence. Ya da bir hikaye mi geçecek? Herkes şu an mutlu gibi duruyor. Portalı kapatmışlar. Burada bir tane boss'un kafası vardı. Ayağa kalkmış. Tipine tövbe estağfurullah. Evet abi, ne oluyor? Andre Senti. Yönetmen diyor. Oyun tasarımcısı, bölüm tasarımcısı diyor. Evet hocam. Bitti mi oğlum oyun? Yok la, bitemez. Aha bizim bonus kafa burada. <laughs> Bonus kafa burada arkadaşlar. Da ne olacak şu an, bize neyi gösteriyor oyun ya? Onu da bir merak ediyorum ama. Asante James. Bitti mi la? Yok oğlum, bitemez bitemez. Asante Games dedi, evet. Ne oluyor? Neler oluyor? Evet. Şu an normal gibi duyuyor lan. Bitecek galiba şimdi. Ay. Evet. Hoppala, kral geldi. Kral tahtına gidiyor galiba arkadaşlar. Boşuna bak, yürüyüşün ateşler falan çıkıyor. Galiba kral tahtına gidiyor. Gayet şu an galiba her şey düzene girdi.
Ne oluyor lan? Ekran bir titriyor. Aa, deprem. Ne oluyor la? Ekran yavaş yavaş kararıyor da ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor? Kale çöküyor mu anasını satayım? Ben bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi şeyler olmayacak bence şu an. Bitti galiba arkadaşlar. Orada ne oldu ya? Kral geldi, deprem gibi bir şey oldu. Kalem çöküyor acaba? Evet. Onu satayım. La bunları kral mı yaptı? Kral şu an herkesi öldürmeye çalışıyor galiba. Şuna bak, kaleyi falan ele geçirmeye çalışmış. Abi bence kral herkesi öldürmeye çalışıyor var ya. Olan şu an biz geçmişteyiz galiba. O komutan falan kaçabildi mi ya? Bak boss da kesmiş. Portaldan biri kaçmış galiba. Biz komutan kaçmış gibi duruyor. Ama bir dakika. Kral burada, asa burada, ben de buradayım. Oğlum ne oluyor lan şu anda? Her yer kan olmuş. Kral da bir şey varmış ha böyle. Görünüşü güzel yani. Evet. Ana! Son diyor la. Aha son mu diyor. Son mu? Tabii canım. Son mu anası zaten. Bitti oyun, bizi kafa buluyor. Ama bir ekranda titredi. Ne oluyor? Ne oluyor la? Ama buradan biri geliyor. Bu kim acaba? Bu kardelik bir yerden tanıdık geldi bana ama. Devam edecek dedi. Ananı satayım. Abicim bu kim? Bu geçenki bölümde de vardı. Birisine özel bir mesaj getirmek için falan geldim diyordu. Şey ya, çok güçlü bir yaratık böyle bırakıldı, serbest bırakıldı falan diyordu. O ya. Bu arada arkadaşlar bak fark ettiysen aşağıdaki ay küçük duruyor. Yukarı gelince ay büyüdü de. Oğlum burada neler olacak bir dakika ya. Çok karışık şeyler olmuş oğlum orada. Ananı avradını satayım. Bir dahaki bölüm daha eğlenceli olabilir bu arada. Çünkü şu an her şey değişti. Bir de biz galiba oradakiyle ne yapacağız? VS mi atacağız gene acaba? Bunların hepsi ne zaman? Bir dahaki bölüm. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.